Araştırma yapan Barbaros Hayrettin Paşa gemisini koruma ve destek görevini üstlenen T C G Gelibolu Fırkateyni personeli. T R T Haber ekibi Kıbrıs Adası güneyinde Barbaros Hayrettin Paşa gemisine adeta kalkan olan T C G Gelibolu'da görevli denizcilerin bir gününe tanıklık etti. Denizcilerin zorlu yaşam şartları Damla Uğurtürk'ün haberi Mustafa Fidan'ın görüntüleriyle ekrana geliyor.
T C G Gelibolu, Kıbrıs Adası güneyinde Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti tarafından Türkiye Petrolleri Anonim Ortaklığı'na verilen ruhsat sahalarında araştırma faaliyeti icra eden Barbaros Hayrettin Paşa sismik gemisini koruma ve güvenlikten sorumlu tek fırkateyn. Açık denizlerde görevini yapan bu fırkateyne ekibimiz SİKORSKY S yetmiş B helikopteri yardımıyla ulaşıyor.
Helikopterle yolculuğumuz başladı. yüz elli metre yükseklikteyiz. E, görmüş olduğunuz gibi büyük güvenlik önlemleri var burada. E, bu kulaklıklar hem motor sesinden hem de pervane sesinden etkilenmeyerek e, kendi aramızda iletişim kurmamızı sağlıyor. İşte bu görmüş olduğunuz mikrofonlarla ve bu kumanda sayesinde iletişim kurabiliyoruz içeride. E, siz beni duyabiliyorsunuz fakat biz kendi aramızdaki e, doğru ilişki kurabilmek için işte bu kumandayı kullanıyoruz. Bu düğmeye bastığımız zaman içeride iletişim kurma şansımız oluyor. E, şu anda yanımda tam sol tarafımda görmüş olduğunuz bir radar var. İşte bu radarla da e, gemiye olan mesafemiz, uzaklığımız görülebiliyor.
Helikopterin fırkateyne inişiyle yolculuk başlamış oluyor. Fırkateyn yüz otuz sekiz metre uzunluğa, on dört metrede genişliğe sahip. Kamaralar komutan, subay, erbaş ve er kamaraları olmak üzere bölümlendiriliyor. Kamaralarda televizyon da var, bilgisayar da.
Subay kameralarından birini ziyaret ediyoruz. Şimdi de içerideki detayları sizlerle paylaşalım. Hemen kapıdan başlamak istiyorum. Kapıdaki ilk detay, gözümüze çarpan ilk detay, tekrar kapanmasını önlemek için işte bu görmüş olduğunuz kilit devreye giriyor. Bu şekilde kapının tekrar kapanmasına engel olmuş oluyoruz. E, görmüş olduğunuz gibi böyle bu tür masalar da var. Bu küçük masalar içerisinde defterleri de kitapları da bulunuyor. Tekrar kapanarak e, portatif bir hale geliyor. E, bir diğer detay ise işte bu deniz bağları eşyaların daha sonrasında dalgalı havalarda zarar vermesi e, engellenmiş oluyor kişilere ve içerisine hemen bakıyoruz, dolabın eşyaları var, kişisel eşyaları konulmuş. E, bir diğer detay da işte muslukları var, günlük bakımlarını burada yapabilmeleri sağlanıyor. E, eşyaları, losyonları, şampuanları da bu dolabın içerisinde bulunuyor. E, burada da yatakları var. Ya, perdelerini açtığımız zaman içerisinde yine deniz bağını görüyoruz. Bu da yatağın toparlanmasının ardından tekrar bozulmasını engellemek amacıyla takılıyor ve gün başlamış oluyor.
Denizin ortasında yaşam şartları biraz daha zorlaşıyor. Dalganın etkisiyle fırkateynde yemek yemek de yürümek de zor olabiliyor.
Gemide askerlerin boş zamanlarını değerlendirebilmeleri için er salonları ve spor salonları bulunuyor. Fırkateyn'de yirmi ikisi subay olmak üzere yaklaşık iki yüz asker görev yapıyor. Onlar için kazanlar dolusu yemeklerin piştiği bir aşhane, kantin ve acil durumlar için bir de revir bulunuyor.
Yeni katılan erbaşverlerde daha çok deniz tutması e, ve soğuk algınlığı şikayetleriyle e, bize başvuruyorlar. E, bunların tedavilerini burada ilaçla yapabiliyoruz. E, daha büyük rahatsızlığı olanları ilk acil müdahalelerini burada yaptıktan sonra e, karadan çok uzaktaysak helikopter vasıtasıyla en yakın sağlık merkezine, hastaneye ulaştırıyoruz.
Uzun süre hem karaya ayak basmamak hem aileye uzak olmak da kolay değil.
Ne kadar zamandır buradasın?
Üç ay oldu herhalde gemide.
Üç aydır onları görmüyor musun?
Üç aydır görmüyorum.
Özlemin arttığı o anlar için neyse ki her gün kullanımlarına bir kerelik de olsa izin verilen telefon devreye giriyor.
Anneciğim, nasılsın? Seyirdeyiz hala. Ben de sizi çok özledim.
Denizcilerin kendilerine özgü kuralları var. Örneğin komutanın koltuğuna kendisi dışında hiç kimse oturamıyor. O olmasa bile yeri boş bırakılıyor. Bir başka kural da yemek için geçerli. Önce anons geçiliyor.
Dikkat! İstirahatçı vardiya için Arya sofra.
Ardından ikinci komutan yemek numunesini denetliyor. Yemek onay alırsa dağıtım başlıyor. Yaşananlar anlatabildiklerimizden çok daha fazla. Zorlukları çok olsa da onlar bulundukları yerde önemli bir görevi yerine getirdiklerinin farkındalar. Akdeniz onlara emanet.